Nörofibromatozisin tedavi kavramını birazcık açmamız lazım. Biz burada nörofibromatozisin kendini tedavi etmiyoruz. Yani bozuk olan geni tamir edip yerine koyup hastalığın kendiliğinden kaybolmasını ya da toplumdaki diğer normal bireyler haline dönmesini sağlamıyoruz kişilerin. Nörofibromatozis tedavisini bir nevi hastalıkla doktor arasındaki satranç oyununa benzetebiliriz. Yani bu hastalarda hastalık bir hamle yapacak, biz de ona karşı bir strateji geliştireceğiz. Mesela çocuğun görme siniri tümörü mü çıktı? Biz onu çözmeye çalışacağız. Ya da işitme problemi oluştu. Ona yönelik bir tedavi planlayacağız. Ya da hastanın skolyozu gelişti, omurgada yamukluğu var. Ona yönelik bir tedavi düşüneceğiz. Şimdi böyle düşündüğünüzde nörofibromatozisin tedavisine birden fazla branş dahil olmak durumundadır. Yani bu hastaları bir çocuk beyin cerrahı, bir çocuk nöroloğu, bir göz doktoru, bir deri hastalıkları doktoru ve ortopedi doktoru rutin aralıklarla görmelidir. Saydığım olumsuzlukların, yani beyin tümörü, skolyoz, kemik problemlerinin tedavilerinde erken tanı oldukça önemlidir. Bu hastalıkları ya da oluşacak bu bozuklukları erken tanıyabilmek için bu hastaların her yıl düzenli bir şekilde takip edilmesi gerekmektedir. Peki bu takip işlemi nasıl yapılacak? Bu hastalar teker teker bütün branşları dolaşacak mı? Hayır. Dünyanın bütün gelişmiş sağlık sistemlerinde ve bizim kendi kliniğimizde de bu işlem, yani nörofibromatozisin takip ve tedavisi nörofibromatozis merkezlerince yapılmaktadır. Bu merkeze genellikle bir çocuk beyin cerrahı, bazen çocuk nöroloğu başkanlık edip diğer bölümlerle entegrasyonu sağlamaktadır. Bizim kliniğimizde de bu hastalar çocuk beyin cerrahisi tarafından her yıl takip edilmekte, ilgili görüldüğünde göz doktoruna, cilt doktoruna, ortopedi doktoruna, çocuk nöroloğuna yönlendirilmektedir.